Altını neden bu kadar çok seviyoruz? Yenilebilir, içilebilir değil ve eski çağlarda silah olarak kullanılamayacak kadar yumuşak. Peki neden tapıyoruz?
Yiyecek değil, su değil, sığınak değil. İnsanoğlu binlerce yıldır hayatta kalması için hiçbir biyolojik faydası olmayan o sarı, soğuk metalin peşinde koşuyor. Uğruna savaşıyor, öldürüyor ve ölüyor. Peki hiç düşündünüz mü? Bu altın hırsı sadece bir tesadüf mü? Yoksa binlerce yıl önce genetiğimize kodlanmış bir kölelik yazılımı mı? Cevabı gökyüzünde değil, yer altında aramak zorundayız. Sümer tabletlerine göre hikaye uzak bir gezegen olan Nibiru'da başlıyor. Anunnakilerin gezegeni ölüyor. Atmosferleri delinmiş, ısıyı kaybediyorlar. Bilim insanlarının tek bir kurtuluş planı var. Altın. Ama mücevher yapmak için değil, altın tozundan devasa bir atmosfer kalkanı yapmak için. Çünkü altın paslanmaz, yok olmaz ve radyasyonu geri yansıtır. Bugün NASA'nın astronot kasklarında kullandığı gibi. Kendi gezegenlerinde altın tükenince rotayı dünyaya çevirdiler. Güney Afrika'nın derinliklerinde kazmaya başladılar. Ama iş o kadar ağırdı ki Anunnakilerin işçi sınıfı olan İgigiler isyan etti. Yeter dediler. Biz tanrıyız, madenci değil. İşte o an baş bilimci Enki insanlık tarihini değiştirecek o korkunç fikri ortaya attı. İsyan etmekte haklılar. Yükü onların sırtından alalım. Bu işi yapacak itaatkar ve zeki bir maymun yaratalım. Evet, tabletler böyle söylüyor. İnsan medeniyet kursun diye değil, kazma sallasın diye tasarlandı. Bunun en büyük kanıtı Güney Afrika'da bulundu. Arkeologlar tam 200 bin yıl öncesine ait devasa maden ocakları keşfettiler. Soruyorum size, mağarada yaşayan ilkel bir insan sadece yüzünü boyamak için neden yerin metrelerce altına inip tüneller kazsın? Bugün Anunnakiler aramızda yok. Ama altına olan düşkünlüğümüz hiç azalmadı. Parmağınızdaki yüzüğe, bankadaki hesabınıza bir bakın. Belki de altına baktığınızda hissettiğiniz o çekim estetik bir zevk değildir. Belki de sadece efendileri geri döndüğünde kotasını doldurmak isteyen sadık kölelerin içgüdüsüdür. Tarihçi Zekeriya Sitchin'in dediği gibi, insan altını sever ama nedenini bilmez. Çünkü o altını sevmek için programlanmıştır.